Ve hepinize merhabalar kıymetli dostlar. Şu anda Medine'ye geldik elhamdülillah. Biz dün akşam namazına geldik. Fakat anca burada işlerimizi halledesiye hiç video çekemedim. İnşallah bu gece de dönüyoruz Türkiye'ye. Şöyle Cennetül Baki ve Peygamber Efendimizin kabri üzerinden inşallah girişimizi gerçekleştiriyoruz. Dün ziyarette bulunduk. Ama bugün de birkaç kere daha ziyarette bulunurum. İnşallah yeşil halıya girebilirsem gireceğim. Giremezsem de nasip bakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet. Böyle tam yeşil kubbenin karşısından sizlere ufak bir selam vermek istedim. Herkes kendi içinden inşallah Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirsin. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyke ya Ebu Bekir Sıddık. Esselamu aleyke ya Ömer'ül Faruk. Esselamu aleyke ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Mekke'den buraya gelince şöyle bir hissiyat oluştu. Şurada da mesela namaz kılanlar şimdi tekrar görünce bu muhabbeti söylemek istedim. Şimdi Mekke'de nereye doğru, Kabe'de nereye doğru dönüyoruz? Kabe'ye doğru. Şimdi burada da merkez yeşil kubbe ya. Zihnimde öyle bir şey oluşmuş ki oradaki Kabe figürü burada da yeşil kubbe gibi olması gerekiyor. Herkes oraya doğru kıble atması gerekiyor gibi hissettim. Ya insanlar oraya baktıkça, oraya doğru durmadıkça ben ilginç gelmişti. İşte o da bir tefekkür meselesi. Yani sen insanlığın en şerefli kulu dahi olsan neticede Allah'ın bir kulusun ve asıl kulluk etmen gereken Allah'a doğru yönelmelisin. Herhangi bir kula değil. Buradan öyle bir tefekkür çıktı ama herkes farklı bir şekilde yorumlayabilir. Ziyarete buradan giriliyor ama şu an benim elimde birkaç eşya var. Onun için rahat yapamayacağım. İnşallah bu videoyu bir gün Medine'de olarak Paylaşacağım inşallah. Kaç dakika olur bilmiyorum ama bütün Medine içinde yaptığımız her şeyi göstereceğim. Fakat dün akşam işte Küba Mescidi'ne, ondan sonra birçoğu yere gittik. Tekrar gitmezsek gösteremem belki ama söylemiş olayım. Ve şu anda dün yatsı namazını kıldığımız Peygamber Efendimizin kabrini şöyle gören üstü açık bir mevkideyiz. Benim Mescid-i Nebevi'de en sevdiğim yer burası. Yani hem kubbeyi rahat rahat görüyorsun, hem yeşil halının hemen arkasındasın. Çünkü yeşil halıya her an giremiyorsun. Ama mantıken de yeşil halının hürmeti neyden? Sahabilerin orada namaz kılmasından, Peygamber Efendimizin orada namaz kılmasından. Mantıken buraya doğru da saflar devam ediyordur. Çünkü gün geldi on bin, yirmi binden fazla Müslüman Medine'de bulundu yani. Sadece orada kılmamışlardır diye tahmin ediyorum. Bu arkaya doğru uzamıştır diye düşünüyorum. Onun için burada hep kılmaya daha çok özen gösteriyorum. Ortam bu şekilde. İnşallah öğlen namazını bekliyoruz. Ve şu anda ikindi namazı bitmiş bulunmakta. Mescid-i Nebevi'nin şöyle bahçesini sizlere çekmek istedim. Daha birçok şeyler yaptım ama işte çekemiyorum. Çünkü zaten otuz saatim burada. Onu da biraz daha manevi olarak değerlendirmek istiyorum. Video çekerekten de biraz insanı şey oluyor yani, engellemiş oluyor. Abiler de çok bağırmazsa size daha iyi kendimi ifade edeceğim inşallah ama bu az ileride mesela onları da dün akşam gezdik. Şuradan görünüyor. Gamama Mescidi, yani Bulut Mescidi. Onun yanında Hazreti Ebu Bekir Mescidi, bakın. Şu an görünüyor mu? Görünüyor da siz görüyor. Heh, bakın. Şu şu Hazreti Ebu Bekir Mescidi. Onun arkasındaki Gamama Mescidi, yani Bulut Mescidi. Onun ön tarafında bir mescid daha var. Onun ismini şu an unuttum. Onun arkasında Ömer Hattab Mescidi var. Yani şurada görmüş olduğunuz Arapça yazılı otelin yazısı da tam görünmüyor. O otelin hemen yanında. Ardından da bu tarafta şu yolu takip ettiğinizde karşınıza Bilal-i Habeşi Mescidi çıkacak.
Bu aradaki şu boşluktan da, güneşin altındaki boşluktan da dümdüz ilerlediğinizde tren garına doğru ilerliyor. Yani ben size konumlar olarak bahsetmiş olayım. Siz geldiğinizde en azından oraları. Çünkü geçen seferki videoda hepsini çektik. Şimdikinde biraz daha çekmeme taraftarında kaldım. Ardından da şurada balkonlu bir, şu an göstermiş olduğum bombeli otelin yanındaki aradan da dümdüz ilerlediğinizde Kuba Mescidi'ne gidiyor. Buradan Kuba Mescidi iki buçuk kilometre falan. İsterseniz on riyale golf arabaları var, götürüyor. İsterseniz de dün akşam bizim yaptığımız gibi yürüyebilirsiniz. Dönüşte de taksiye bindik biz. Takside on beş yirmi riyal aldı. Yani üç kişiydik. Golf arabası daha pahalıya denk geliyor. Ya biz onun için değil. Zaten hava soğuk olduğu için dışarıda durmamak için taksiye bindik. Yani ondan ötürü golf arabası tercih edebilirsiniz ama dediğim gibi biraz daha maliyetli. Hele bir de iki üç kişiyseniz. Taksiye yirmi riyal verdiniz mi her türlü sizi götürecektir. Rabbim inşallah en yakın zamanda hepinizi buraya tekrar tekrar nasip etsin. Aslında niyetim benim ziyaret yapmaktı. Yani gene videoyu açmak değildi niyetim. Fakat ziyaretin şöyle girişini göstereyim. Bakın. Millet hemen namazdan çıkar çıkmaz ziyarete koşturdu. Akşamla ikindi ile akşam arası biraz kısa. Onun için millet hemen o arada girelim. Sonra akşam için yerimizi alalım niyetiyle millet ziyarete koşturmuş. Ben Allah'ın izniyle gece on ikiye kadar buralardayım. Ama bir üç kere ziyaret yapacağım inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Mescid-i Nebevi'de şöyle bir kenarda oturuyorum. İkindiden sonra büyük bir hazırlık var. Akşam namazında iftar hazırlığı. Yani burada sürekli hurma, yoğurt ve ekmek, böyle üçlü bir paketler yapıyorlar. Mesela bak bu arkadaş da çay kahve de açacak akşam ezanından sonra. Yani o kadar çok hayır yapmayı sevenler var ki neredeyse herkese ikişer tane düşecek kadar dağıtıyorlar. Allah yaptıkları ve yapacakları hayırları kabul eylesin inşallah. Yani çok güzel bir ortam, çok güzel bir yer. Ya, yani Mekke güzel ama Medine bir başka güzel.
Mekke'de yaşarım ama Medine'de ölene kadar yaşarım. Yani ölürüm. Anladınız mı? Yani o şekilde Medine, mesela Mekke'de hava çok serinlemiyor. Ama Medine'de bak hafif bir kışı da hissedebiliyorsun, şeyi de yapabiliyorsun. Ondan sonra Medine'de daha böyle sakin, daha böyle daha ibadete açık. Mekke'de şöyle bir şey var. Sen <coughs> büyük ibadetler yapmış oluyor, yapıyorsun. Yani gidiyorsun umre yapıyorsun, tavaf yapıyorsun. Tabii Mekke'nin sevabı daha fazla. Ona hiç kimse bir şey diyemez. Ama hangi şehirde yaşarsın derseniz elbette Medine. Şöyle mescidin temizliğini göstereyim. Bir anda hepsi birden girdi. Neredeyse avlunun yarısını temizlediler. Daha böyle oraya doğru ilerliyor. Daha burada arkada var. Çok güzel yani bu işi iyi yapmışlar. Tebrik etmek lazım. Şu an bu görmüş olduğunuz bütün insanlara bak. Böyle kutu kutu içinde yoğurt, ekmek, hurmadan oluşan şöyle bir paket yapıyorlar. Onlardan hediye ettiler. Şöyle Resulullah'ın da yanında inşallah zemzem içerek açacağız inşallah orucumuzu. Bakın içeride de böyle namaz kılarken üzerimizde olan şemsiyeler var. Dışarıdakileri kapanırken gördüm de o an çekmeye fırsatım olmadı. Şöyle içeridekiler de kapanırken merak edenlere göstereyim. Bu en büyüğü herhalde. Bu biraz yavaş kapanıyor. Şöyle kapandı neredeyse, birçoğu kapandı. Ve kubbe komple açık. Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Birlikte cenaze arabasıyla Ravza'nın oraya kadar gittik ama yalan söylemek istemediğim için dışarı tekrar çıktım. Ama gene çok güzel, Peygamber Efendimizin hemen yanında Hemen yanında şey yaptım. Namazı kıldım. Şu anda da cenazeye gidiyoruz inşallah. Sizlere göstereceğim inşallah. Şu an gidiyor cenazeler. Bu şekilde. Ve sizi Cennetül Baki'ye de getirmiş oldum. Hiç kimsenin olmadığı bir saatte. Şöyle inşallah gömeceğiz. Ve cenazeyi gömdük. Şimdi gömülüş şekilleri bizimkiyle aynıydı. Sadece bizde hani tahtalar konuluyor. Bunlar oradaki toprağı kalıplara dökmüşler. Yani gene toprak ama taş şekli verilen topraklardan yapmışlar. Belli bir süre sonra o dağılacak muhtemelen. Bir iki yağmurda o çamurlaşıyor muhtemelen. Resulullah bu sefer bana bu kadar müsaade etti. Yani şeye kadar girdim. İmamın namaz kıldırdığı yere kadar, imamın odasının oraya falan girdim hep. Ama gel gelelim şeye. Ravza'nın orada cenaze sahipleri kılıyor. Ben de yalan söylemek istemedim. Cenaze sahibi misin dedi. Değilim dedim. O zaman dedi seni dışarı alalım. Yani ama gerçekten şu sıra, yani benim önceki gelişlerime nazaran bu sene gelişim, yani bu seferki gelişimde şunu fark ettim. Askerler gerçekten bu umremde çok yumuşak. Hele Mekke'dekiler, hele Mekke'dekiler var ya, yani şey demeniz lazım. Hallerini bir görseniz, benim daha önceki senelerden tanıdığım, ben genelde unutmam çoğu tanıştığım veya da tanıdığım kişileri. Bunların askerlerin yarısından fazlasını mutlaka tanıyorum ben. Sohbet de etmişliğim var, şey yapmışlığım da var. Hatta bazısı ben geçince yanlarından selam vermedim gibi ses etmedim. Birkaçı durdurdu özellikle beni. <coughs> Şey olarak yani gene mi geldin gibisinden bir konuştuk ettik. Birkaçını ben hatırlamadım, o beni hatırladı. O şekilde bir mevzular oldu. Ama gerçekten inanılmaz yumuşak davrandılar. Vallahi bu sıra gelenler şanslı. Bir de bu Ravza konusunda erkekler erkekleri gündüz alıyorlar. Kadınları gece alıyorlar. Ta sabah namazına kadar falan hep kadın alıyorlar. Bilginiz olsun. Ona göre ayarlamaya çalışın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şu an videoyu Peygamber Efendimiz'e çeviriyorum inşallah.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şu anda inşallah son ziyaretimizi yapmak için ilerliyoruz inşallah. Çok güzel bir umrenin ardından hüzünlü bir veda yapacağız inşallah. Fakat şu an internet birinden ulaştım. Başka bir yerden canlı yayın yapmak istiyorum ama başka bir telefon ayarlayabilirsem içeriden de birkaç video çekeceğim inşallah. Zaten önceki videolarda veyahut da daha önceden gelişlerimdeki çektiğim videolardan içeriği biliyorsunuz. Veyahut da o canlı yayına ulaşabilirseniz o canlı yayından da kesintisiz olarak görebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Sizlere bahsetmiş olduğum Hazreti Bilal Mescidi burası inşallah. Yani orada namaz kılmak bir türlü nasip olmadı. Burası açık oluyor genelde. Öteki Hazreti Ebubekirler, Hazreti Ömerler falan, bulut meclisleri falan açık değil ama burası açık oluyor. Ama tabii yan yana olunca bakın ne kadar yakın. Yani yan yana olunca tabii sevap yönünü düşündüğümüzde Mescid-i Nebevi'de kılmam gerekiyor. Onun için orayı daha göstermedim ama uygun bir zamanda inşallah orayı da çekeceğim.